Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Estaizu billah. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. İnne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Sadakallahul azim. An İbn Abbas radıyallahu anhuma. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah lem yefridiz zekate illa liyutayyibe ma baqiye min emvalikum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah içinde bulunduğumuz mağfiret günlerini, Ramazan-ı Şerif ayının bu orta günlerini günahlarımızın affedilmesine vesile eylesin. Cenab-ı Allah Kadir Gecesi'ne erişip bayrama alnımız ak, virüsten kurtulmuş bir şekilde çıkmayı nasip eylesin. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu zekat ve fitre üzerine olacaktır. Malum derslerimiz ana hatlarıyla olduğundan zekat ve fitreyi ana hatlarıyla anlatmaya çalışacağız. Zekat hicretin ikinci yılında farz kılınan, Kur'an-ı Kerim'de namazla beraber zikredilen, en çok değinilen konulardan bir tanesidir Kur'an-ı Kerim üzerinde değerlendirilecek olursa. Zekat kelimesi temizlemek manasına gelir. Bazı ayetlerde فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ buyrulur ve benzeri ifadeler vardır. Kendinizi temize çıkartmayın diye. Türkçe'de kullandığımız zeki kelimesi Arapçada zeki kelimesiyle karşılanır. O ayrı. Zekat kıymetli kardeşlerim adı üzerinde temizlemek manasındadır. Dolayısıyla malı temizleyendir. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Huz min emvalihim sadakaten." Müminlerin mallarından sadaka al. Bu sadakadan kastedilen zekattır kıymetli kardeşlerim. Tutahhiruhum, o aldığın zekat onları temizler veya sen onları temizlersin. İki manaya da geliyor bu. Ey Habibim, sen malı alarak onları temizlemiş olursun veya almış olduğun mal onları temizlemiş olur. Temizler ve tüzekkihim biha, almış olduğun zekatla veya vermiş oldukları o zekatlarla o mal onları, o zekat onları tezkiye eder, nefislerini tezkiye eder, mallarını tezkiye eder. Tezkiye etmek, temizlemek manasına geliyor. Ve salli aleyhim, ey Habibim onlara rahmet et. Yani burada kıymetli kardeşlerim, salli aleyhim peygamberlerden taraf olduğunda istiğfar manasında, dua manasına gelir. Cenab-ı Allah'tan olduğu zaman da Allah-u Teala rahmeti manası. O zaman salli aleyhim burada Ey Habibim, onlara dua et, onlar için istiğfar et. O zaman hem zekatlarını al hem de Allah sizi affetsin, Allah size merhamet etsin gibi dualarda bulun demektir. Burada bize de ders düşüyor kıymetli kardeşlerim. Yani içimizde işverenler, emreden kardeşlerimiz maaşlarını verdiğiniz zaman işçilerinize veya sizden alt durumda olanlara hem hak ettiklerini verirsiniz, evinize gelen bir ustaya hem de bir dua edersiniz, bir teşekkür edersiniz. Bu da bizim için bir ekstra bilgi olarak kalsın. İnne salateke sekenun lehum. Senin duan, istiğfarın onlar için, ümmetin için bir rahmettir. Bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam malımızın zekatını almıyor. Bize dua etmemiş mi oluyor? Hayır. Onun emrini uyguladığımız için şu anda biz de aynı duayı alıyoruz Allah'ın izniyle. Vallahu semi'un alim. Allahu Teala her dediğinizi duyuyor, her niyetlerinizi biliyor. Semi'un alim. Bu semi'un alim gibi ifadeler de kıymetli kardeşlerim sanki bir mühür gibidir. Ayette ifadeler anlatılır, bitirilir. Sonunda da bir damga vurulur. Semi'un alim, alimun hakim nicesi var böyle. Okumuş olduğum hadis-i şerifte Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu aktarıyor. İnna Allahe lem yefridiz zekate. Cenab-ı Allah zekatı illa liyutayyibe ma bakiye min emvalikum. Zekatınızdan kalan malınızı temizlemek için farz kılmıştır. Demek ki kıymetli kardeşlerim, zekatın farz kılınmasının hikmetlerinden bir tanesi bu hadis-i şerifte, başka hadis-i şeriflerde anlatılıyor. Burada anlatılan kalan malınız temizlenir. Peki vermesek ne olur? Demek ki Cenab-ı Allah bizlere malımızı zekatını vermezsek, malımızın zekatını vermememiz halinde malımızın bereketinin olmayacağı, malımızın güzelliğinin kalmayacağı, her ne kadar maddi olarak çok fazla görünse bile, hesaplarda çok fazla olsa bile, yüz binler, milyonlar veya milyarlar neyse, bereketini alacağından bahsediyor. Zekatını verirsen bereketi olur, zekatını vermezsen bereketi olmaz. Kıymetli kardeşlerim, zekatı kim verir? Bir defa 80,18 gram altını aklımızda tutalım. Diyanet İşleri Başkanlığımız ülkemizde bu ölçü birimini esas almıştır. 80,18 alt limit ve üstü olup borcu olmayan kişi zekat verir. Misal bir hanımefendinin işte küpesi vardır, bileziği vardır, yüzükleri vardır. Bunların toplamı ortalama 90 gramdır, 100 gramdır. Genelde düğün biz nikah kıyarken onu sor. Kaç gram hocam söyleyeceğiz? Ortalama 100 gram deriz.
100 gram altını vardır hanımefendinin. Kadının borcu da yoktur. Öyleyse üzerinden bir sene geçince bu malın, yani elde ettikten bir sene, havli havalan deniyor buna. Bir sene geçince bu malın %2,5'unu verir. 40'ta 1, 80'deki %2,5 kolay hesaplandığı için %2,5 diyoruz. 2,5 gram altın, peki yani gidip gram altın vermesi gerekir. Para verse olur mu? El cevap tabii olur. Bugün altının gramı diyelim ki 350 TL, 2 gramı 700 TL, ortalama 850-900 TL, işte düz hesap 1000 lira verdik mi evelallah zekatını vermiş oluruz. Bunun haricinde esnafımız var, tüccarımız var, hisse senetleri olanlar var, İş yeri olan, işveren kardeşlerimiz var. İşte bakkalın zekatı ayrı hesaplanır, arazi sahiplerinin zekatı ayrı hesaplanır. İşte üzerinden bir sene geçmesi, arazi tabi arazinin hükmü farklıdır. Mahsul verdikçe verilir arazinin zekatları. Dört mezhep vardır dinimizde. Hanefi, Şafi, Maliki, Hanbeli. Bu mezheplerin kendi içlerinde bazı görüş ayrılıkları olmakla beraber benim hitap ettiğim kitle genelde Hanefiler olduğu için benim söylediğim sözleri Hanefiler üzerine alınsınlar. Mesela Şafii mezhebinden olan bir hanımefendinin yüzüğüne, bileziğine, takılarına ihtiyacı olduğu için, ihtiyaç saydıkları için Şafii de öyle, Maliki de öyle, Hanbeli de öyle, zekata tabi değildir o mallar. Hanefi mezhebi diyor ki kadının zinet eşyalarına zekat düşer. Bunun haricinde diyelim ki bizim 100 bin TL paramız var. 50 bin lirada borcumuz var. 100 bini mi zekatını vereceğiz? Kaba hesap olarak söylüyorum. Herkes kendi mal varlığını hesaplasın. 50 bin liranın zekatını hesaplar. Hocam ben eve yazıldım. 10 senelik bir kredi aldım diyor. Kredi almak ayrı değerlendirilir ama aldı diyelim. Realite. Aldı ve diyelim 10 seneye yaymış. 10 senenin hesabını mı yapacak? Diyoruz ki tahakkuk eden borç üzerinden hesaplarsa borcunu uygun olan bu olacaktır. Nasıl tahakkuk eden? Bu aylık borcu diyelim 4000 TL bu ay var. 4000'i düşsün. 10 senelik toplam diyelim 300 bin lira borcu var. O 300 bini değil çünkü ona göre de 10 sene içerisinde geliri de olacaktır. O münasebetle biraz da vicdana sesleniyoruz kıymetli kardeşlerim bu işlerde. Bir kardeşim vardı. Bir zaman evvel gelmişti, ya hocam malımı hesaplıyorum. Zekat alacak durumdayım, iş adamıyım. Öyle bir ticarete girmiş ki bu kişinin zekat alacak durumu var. Bu gibi durumlarda kıymetli kardeşlerim, adamın var 3 tane, 4 tane, 5 tane dairesi. Daireye zekat düşer mi? Daireye zekat düşmüyor. Arabaya zekat düşer mi? Arabaya zekat düşmüyor. Neden düşmüyor? Havaici asliye diyoruz kıymetli kardeşlerim. Asli ihtiyaç. Araba asli ihtiyaçtan sayılmıştır. Ev asli ihtiyaçtan sayılmıştır. Zekatınızı hesaplarken içinde oturduğunuz 200 bin liralık, 500 bin liralık, 1 milyon TL'lik neyse evinizi hesaba katmıyorsunuz. Arabanız 50 bin liralık, 500 bin liralık, onu da hesaba katmıyorsunuz.
Bunun haricinde eğer araba ticareti yapıyorsanız o ticaret malının hesabını yaparsınız. Emlakçı veya müteahhit sattığı daireler üzerinden yapar. Ama bir kişi bir dairede oturuyor, bir arabaya biniyor. Bunun haricinde erkek için banka hesabında veya bir şekilde hesabında şu kadar meblağı var. O meblağ ne dedik? 880,18 gram altın ve bunun karşılığındaki banknottur. Ortalama 25.000 TL'dir. Bunun günlük hesabı, anlık bile hesabı yapılıyor. Dolayısıyla size ben gramını söyledim. Siz yarın veya öbür gün, pazartesi günü, bugün günlerden cumartesi, pazartesi günü gittiniz, kuyumcuya hesaplattınız bunu. O size söylüyor hesabını ayar üzerinden. Dolayısıyla kardeşlerim, altının, banknotların zekatı verilirken borçlar bir tarafa çıkarılıyor. Ama hangi borçlar? Kıymetli kardeşlerim, bu tahakkuk eden borçlar diyoruz. Misal bir konfeksiyoncu dükkan kiralamış, bir yıllık dükkanı peşin olarak vermiş. Vermiş yani veyahut da vermek üzere anlaşmış. Şimdi hocam diyor benim dükkanın kirası 50 bin lira. Bunu 10 aya vurduğum zaman 500 bin. 500 bini düşecek miyim? O zaman baya baya bir düşüyor benim zekatım. Zekat vermek istiyorum. Kardeşim tahakkuk eden borç bir aylık zekat 50 bin lirayı çıkarsın. Kira, işçilerinin masrafları var. Bunları çıkarırsın ve bir aylık masrafını. Yoksa işçi yanında 10 sene çalışacak. 10 senelik masrafı çık. Böyle değil. Bir aylık masraf çıkarılır ve buna göre kıymetli kardeşlerim zekat hesaplanır. Peki bu başlık halinde söylüyorum sizlere. Bunun bir de detayları var. Detayları merak ettiğiniz zaman herhangi bir yakınınızda güvendiğiniz bir hoca efendiye sorarak veya bizim yorumlar bölümüne yazarsınız. Biz de bakarız. Ona göre cevabımızı hazırlarız sizlere. Bunlar zekat verecek kişiler. Bir de zekatın verileceği yerler var kıymetli kardeşlerim. Usul ve furu, bunu aklımızda tutalım. Usul yukarı doğru, furu aşağı doğru. Yukarı doğru ne demek? Bir insan zekat verecek, diyelim 5.000 lira zekat ayırmış kaleminden. Bu 5.000 lirayı ya benim annemin ihtiyacı var vereyim mi? Olmaz. Benim babamın ihtiyacı var, olmaz. Dede olmaz, anneanne, nene olmaz. Yani yukarıya doğru olmuyor. Peki kayınvalide, kayınpeder, onlara bakmakla mükellef olmadığımız için bir insan isterse kayınpeder ve kayınvalidesine zekat verebilir. Ama baba, anne, babaanne, anneanne, nene bunlara bakmakla mükellef. Yeri geldiği zaman bakmakla zorunlu olduğu için onlara zekat veremiyor. Zekatı bakmakla zorunlu olmadığı kişilere veriyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Aşağı doğru kız, oğlan, torun, kızlı oğlan fark etmiyor cinsiyet, bunlara da veremez. Peki gelinle damadı mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Gelin ve damada bakmakta sorumlu, yükümlü olmadığı için onlara verebilir ama burada biraz yine vicdan devreye giriyor. Ya damadına verince kızına da veya kızına verince damadına da vermiş oluyor. Acaba damadına verince kızına vermiş oluyor.
Veya gelinine verince oğluna vermiş oluyor. Böyle söylesek daha uygun olacak. Dolayısıyla faydası kendine dönük oluyor. Benim torunum okuyor, işte fidyemi ona versem. Bir de fidye diye bir şey var. Ramazan'da tutamadığı oruçların diyelim 600 TL, 27 TL, düz hesap 30 TL günlük, 30 günde oruç, 3 kere 3 ortalama 900 TL. 900 TL veya 1000 TL diyelim. 1000 TL'yi ben okuyan torunuma versem olur mu? Olmuyor kardeşim. Toruna bakmakla mükellefsin zaten. Dolayısıyla sen zekatını ihtiyaç sahiplerine ver. Kim ihtiyaç sahibi? Zekat verecek durumda olmayan. Zekat verecek durumda olmayan kişi İslam'a göre fakir sayılır. Mesela maaş alıyor. Maaş alıyor ama ayını geçirebiliyor. Evi kirada veya evi kendine fark etmez. Kenarda hiç parası yok. Bu adama zekat verebilirsiniz. Ha bunun daha aşağısı olabilir. Filistin'e gönderebilirsiniz. EFT yapabilirsiniz. Bunun haricinde Suriye'ye gönderebilirsiniz. Yemen'e gönderebilirsiniz. Sadece güvendiğiniz kanallarla göndereceksiniz. Hayır kurumlarına verilebilir mi? Bir Kur'an kursuna, bir hastaneye, bir okula verilebilir mi? Tüzel kişiliğe? Tüzel kişiliğe verilemez kıymetli kardeşlerim. Temlik şartı vardır. Kişinin kendisine verilecektir zekat. Gelelim fitreye. Fidye, fitre bunların hemen hemen hepsinde hüküm aynıdır. Yani veren kişiler mesela fitrede kıymetli kardeşlerim ve fidyede diyelim ki bayram gelmeden evvel vermek istiyorsunuz. Verebilirsiniz fitrede. Fitre fıtrat, yani insanın yaratılış için, yaratılış gayesi için verilen, yaratılış şükranı için verilen bir meblağdır. Ortalama fidye ile fitre aynıdır. 30 TL'dir günümüz için. 2020 yılının Mayıs ayındayız. Dolayısıyla Ramazan bayramı gelmeden verilebilir. 4 kişilik bir ailenin 3 ile çarptığınız zaman 120 TL'dir. Bu şekilde verilir. Fazla fazla veriyor bizim milletimiz. Bunu da verirken ben Kur'an kursuna verdim. Verdin ama Kur'an kursu tüzel kişiliktir. Veya bir dernek, hayır namına çalışan bir dernek. Derneğe verilmez ama derneğin bir zekat fonu vardır, fitre fonu vardır. Onlara aktarılabilir. Mesela bizim ülkemiz Biz Bize Yeteriz kampanyasında zekat ve fitreler verilirken 3 kaleme ayrılmıştır. Normal bağış, fitre ve zekat. Fitre olarak yazarsınız, zekat olarak yazarsınız ve bu şekilde gönderilir. Tabi zekat kıymetli kardeşlerim gayrimüslimlere verilmez. Bir ateiste verilmez zekat. Veya bir Hristiyana verilmez. Memleketimizde yaşayan vatandaşlar var. Aynı vatanda yaşıyoruz fakat aynı dini paylaşmıyoruz. Peki bu toplanan fondan bu kişilere, fakirlerine aktarılırsa ne olur? Geçersiz olur. Bu durumda güven esası vardır. İnşallah ilgili kurumlar buna dikkat ediyorlardır. Müslümana verilmelidir. Sadaka Hristiyana verilir. Sadaka farklı yani dindeki Yahudi'ye verilir, fakir olanına verilir ama zekat verilmez. Neden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e görevli gönderirken Zenginlerinden al parayı, zekatı, yani Müslümanların zenginlerinden al, fakirlerine ver buyurmuştur. Dolayısıyla zekat Müslümanların zenginlerinden alınır, Müslümanların fakirlerine aktarılır kıymetli kardeşlerim. Şöyle toparlayalım. Zekat bizi temizler, malımızı temizler, fakirle aramızda olan münasebetleri kaynaştırır, bağdaştırır. Verirken zekat demeniz gerekmiyor. Bu benden sana demeniz yeterli. Buyur kardeşim bunu harçlık yaparsın demeniz yeterli. Sizin bilmeniz yeterli. Vekile verebilirsiniz. Vekil de sizden alır. Diyelim ki biri beni izleyen herhangi bir izleyicim, Muhammed Hocam bunu uygun gördüğün yere zekat olarak veriyorum dediniz. Ben de aldım, vekil oldum ben. Bunu bir başkasına aktarabiliyorum veya bir başka vekile veririm. O vekil de başkasına aktarabilir kıymetli kardeşlerim. Bunlar sohbetimizin başında söylediğim gibi detay bilgilerdir. Kitap okumak gerekiyor. Ben sizlere zekatın ana hatlarıyla bazı bilgilerini hatırımda kalan önemli noktalarını aktarmaya çalıştım. Sorusu olan az evvel de ifade ettim. Yorumlara yazabilir. Bizzat telefonla bizi arayabilir. Daraldığınız, sıkıştığınız yerde bir bilene sorunuz. Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Fes'elû ehle zikri. Zikir ehline sorun. Yani bilene sorun in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız. Cenab-ı Allah hepimize veren el olabilmeyi nasip eylesin. Allah'ım sen bizi, güzel bir dua var. Muhtacını muhtacına muhtaç etme ya Rabbi. Veren el alan elden üstündür. Allah'ım sen bizlere fakiriyle zenginiyle kaynaşabilen, fitresini verip bayrama virüsten kurtulmuş, analarıyla babalarıyla kucaklaşmış ve huzurlu bir toplum olabilmeyi nasip eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.